Arkadaşlar, 1 inç yapımızı inceliyoruz. Burada daha önce güzel bir çalışma yaptım ben. Grafiğinde X sayfama atmıştım. Şimdi sözlü olarak bir sözel olarak bir anlatımda bulunayım. Bu anlatımı da YouTube ve TikTok kanalıma atacağım. Şimdi burada harmonik yapılarımızdan harmonik tekniğine göre gittiğimizde şöyle bir yapımız var. Başlangıcı, yani X bacağı burayı aldığımızda majör olarak geldik, geldik, geldik ve yapının sonlanmasını beklediğim bölge bu yeşil alandı. Yeşil alanda güzel bir tepki aldık. Bu tepki akabinde düşen siyaha denk geldi. Düşen siyah trend çizgisine denk geldi. Haftalık bazda bakıyoruz. Majör bir yapı olarak gözlemliyorum bunu. Eğer sizden istek gelirse alt zaman dilimlerinde de saatlik, 4 saatlik, günlükte de bakarız yapısına. Yine başka bir arzunuz olursa, başka bir grafik inceleyelim derseniz de bana DM'den ulaşabilirsiniz her zaman. Şimdi bu yapının bitmesini istediğim nokta şu beyaz hedefe geliyor. Beyaz yola geliyor. Burada bir şekilde bir süre sonra siyah düşen trend kırılımında ilk hedefimiz şu çizgimiz olacaktır. Bu çizgi 82.14 bandına tekabül ediyor. Biraz aşabilir. Akabinde satış baskısı gelecektir. Doğal satış baskısı. Orada kar realizasyonu yapan insanlar, balinalar, yatırımcı fiyatı aşağı çekebilir. Akabinde biraz toparlandıktan sonra, biraz düştükten sonra toparlanma safhasına girip majör hedefinin 19 ile, yani 1.9 ile 2.7 arasında bir fiyata tekabül etmesini bekliyorum. Şimdi burada nasıl bir strateji uygulanabilir? Şöyle bir bakalım. Bu yeşil bölge bizim buy zone bölgemiz. Yani parçalı al bölgemiz, parçalı topla bölgemiz. Bu bölgede topladığımız enstrümanı, 1 inç coin'i parçalı olarak alabilirsiniz. Bununla ne demek? Ne demek? 100 liranız var. 20 ilk başta alıyorsunuz ve içeride bu 20 lirayı 5'e bölün. Mesela. Ve burada şöyle bir risk to reward aracımızı açtığımızda ortalaman eğer yeşil bölgeye düşerse arkadaşlar, yeşil bölgeye düşerse riskinizi buna göre ayarlamanız gerekiyor. Risk yönetiminizi buna göre yapmanız gerekiyor.
Şimdi bu alana düşmeyebilir. Ben beklemeyeceğim diyorsanız eğer, beklemeyeceğim diyorsanız yeşil bölgeyi yukarı çekiyorsunuz. Ve burada bakın stopunu yeşil bölgenin altına koydum. Geldik, ortalamam burası. Her bölgeden aldım. Buradan aldım. Düştükçe aldım. Aldım. 20 liradan 5 parça aldım. Ve maliyetim ortaya geldi. Hedefim de burası. Geldik. İlk beyaz çizgi diyelim. 15 R veriyor dostlarım. Yaklaşık, hatta geçiyor. Eğer yürüyen stop, ilerleyen stop kullanırsanız bu alanı takip edersiniz. 20'lere kadar çıkma ihtimaliniz var. Ama altında kesinlikle stop olmak kaydıyla burada bizim anlatmak istediğimiz, benim anlatmak istediğim, geldik. Yeşil bölgemi yine daraltayım. Evet. Anlatmak istediğim, bu yeşil bölge eğer kalırsa alttaki yeşil alana, alttaki yeşil bölgeye gidebiliriz. Orası daha güçlü bir buy zone bölgesi. Tamamıyla strateji olarak hareket etmeniz gerekiyor. Yani burada ben sadece grafik atabilirim. Paranızı nasıl yönlendirmeniz gerektiğini siz bu grafiklere göre hareket ederek bulmalısınız dostlar. Yani benim anlatmak istediğim bilinç de bu. Daha sonra böyle Binance borsasında alfabetik sıraya göre gitmeye devam edeceğim. Dediğim gibi özel istek analiz olursa da bunlara bakarız. Bol kazançlar.